Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün Şia'da recat akidesi nedir? Recattan kastolunan nedir? Biz bunu biraz ele almak istiyoruz. Rafiziler ricat akidesi bid'atını ortaya çıkarmış. En önde gelen meşhur imamlardan biri olan Mufid diyor ki, İmamiye pek çok ölçülerini ricat edeceklerinin dirilip tekrar geleceklerini vücudunda ittifak etmişlerdir. Yani ölmüş bir takım insanları, mesela bazı imamlarının ve aynı keza İmamiye Şiasının düşmanı kabul edilen bazı kimselerin ileride recaat edilip diriltileceklerini ve tekrar geri getirilecek. Yani mesela bazıları zulmetmiş, bazıları kan dökmüş, bazıları imameti kabul etmemiş. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer ve Osman gibi, Hazreti Ayşe ve Hafsa gibi Allahu Teala hepsine rahmet etsin. Hepsi de mümin, takvalı, zahid, bu ümmetin en hayırları. Bütün Şia'yı terazinin bir kefesine koyun. Hazreti Ebu Bekir'in tırnağı bile etmeyenler, bunların Mehdi, Kaim Mehdi tarafından diriltilecek. Sonra da bunlar rejim edilecek, taşlanarak öldürülecek. Sonra bunlara türlü türlü cezaların uygulanacağını aslında racaat inancı Şia'daki bir nefret inancı, nefretin sonucu olarak dile getirilir. El-Mufid Evliyâ'u Mekalat sayfa elli birde bunu bu şekilde söylüyor. Diyor ki bizim İmamiye'de pek çok ölülerin recaat etmesi, yani reca'a dönmeleri, geri gelmeleri, dirilmeleri ve yeniden hayat bulmaları konusunda ittifak etmişlerdir. Bu inanç bizde küfür ve sapıklıktır kardeşlerim. Bu kabul edilecek bir şey değildir. Aynı keza Muhabbudin el-Hatip radıyallahu anh Hutulul Arida sayfa seksende şöyle der. Bu inanç El-Kayyim diye isimlendirdikleri imamların ahir zamanda geleceğine inancıdır. Serdap'tan çıkacak, bir bodrumdan çıkacak, Samara Serdap'tan çıkacak, bütün siyasi düşmanlarını boğazlayacak, Şia'ya çağlar boyu diğer fırkaların Şia'dan gasp ettikleri bütün haklarını yeniden Şia'ya iade edeceğine inanıyorlar. Seyyid Murtaza El-Mesailu Nasiriye'de Ebu Bekir Ömer radıyallahu anhuma Ulul Muhammed el-Kaim dedikleri Mehdi'nin yani on ikinci imamları zamanda bir ağaca asılacaklarını, onların lanetinden, çirkinliğinden, pisliklerinden, onların kötülüğünden dolayı ağacın kuruyacağını, yapraklarının döküleceğini iddia ederler. Bu da recaat inancıdır. El-Mufid Evliyaul Mekalat sayfa doksan beşte bu şekilde iddia ediyor. Yani bunlara göre e, Kaim Mehdi zuhur edecek. Nerede? Serbat'ta bir bodrumdan, yani Samara'da Serbat denilen yerde bir bodrumdan Huruc edecek, geri dönecek ve Şia'nın şu ana kadar kendilerince gasp edilmiş bütün haklarını geri verecek ve tarih boyunca Şia'ya düşman, düşmanlık etmiş herkesi diriltecek, tabiri caizse onlara da değişik cezalar vereceğini iddia ediyorlar. Buna da recaat akidesi diyorlar. El-Meclisi Hakkul Yakin adlı kitabında Muhammed Bakır'dan şöyle bir nakilde bulunuyor. Mehdi ortaya çıktığı zaman mü müminlerin annesi, bu benim söylemimdir, Ayşe'yi diriltecek ve ona had cezası uygulayacaktır. Muhammed Bakır el-Meclisi Hakkul Yakin'de iki yüz kırk yedinci sayfada bu ricaat inancıdır. Recaattan maksat Şia'nın düşmanlarından intikam almak. Peki Şia'nın düşmanları kimler? Ey Müslüman kardeşlerim, işte bu rivayet Rafizilerin ehli sünnete karşı kin duyup Yahudi ve Hristiyanlara olan dostluk ve muhabbetlerinin açık bir delilidir. Kim bunu El-Meclisi Biharul Envar'da elli ikinci beytte üç yüz yetmiş altıda şöyle diyor kardeşlerim. El-Meclisi Biharul Envar adlı kitabında Ebu Basir'den, o da Ebi Abdullah'tan aleyhisselam'dan rivayet ediyor ki Ebi Abdullah bana, ey Ebu Muhammed, El-Kaim'in Sehle mescidine eşi ve çocuklarıyla beraber nuzul ettiğini görür gibiyim. Dedim ki onun yanında zimmet ehli ne olacak? Yani Yahudi ve Hristiyanların durumu nedir? Diye cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin barış yaptığı gibi onlarla barış yapar, küçülmüş bir şekilde cizye ödemek durumunda kalırlar. Dedim ki bize düşman ilan edilenler, bizi düşmanlık ilan edenlerin durumu ne olacak? Onlar kimlerdir? Dedi ki hayır ey Ebu Muhammed, bize verilen hakkı bize muhalefet edenler nasibeler, nasibilerdir. Yani ehl-i sünnet ve cemaattir. Bak dikkat edin kardeşlerim. Mehdi bize ne yapacakmış? Yani Deccal bize ne yapacakmış? Onların deyişiyle. Şüphesiz ki Allah kaimimizi kıyam ettiği zaman biz onların kanlarını helal kılmıştır. Yani kıyam ettiğinde biz bütün Sünnilerin erkeklerini, çocuklarını, erkek olanlarını öldürme hakkını bize vermiştir. Bugün ise bize de size de haramdır. Kimse seni aldatmasın. Kaimimiz kıyam ettiği zaman Allah Resulü ve hepimiz için intikam alacaktır. Yani Ayşe ve Hafza annelerimizi diriltecek, onlara zina had cezası uygulayacak. Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman'ı diriltecek. Hazreti Ali'nin hakkını gasp etmekten onlara en ağır cezayı verecek. Bu da El Meclisi Biharul Envar isimli meşhur külliyatlarında Sahih Buharilerini kabul edebileceğin kadar onları müteber olan alimlerinden biridir. Şia derecata göre on ikinci imam tekrar dönecek. Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Ali'nin hakkını gasp eden, Hazreti Ebu Bekir'den, Ömer'den, Osman'dan ve ashab-ı kiram efendilerimizin ve ulemadan intikam alacak.
Bugün İran'da her Müslümanı Yezid gibi görüp saldırmasının arka planında bu intikam duygusu vardır. Bugün İran'ın Irak'ta ve Suriye'de bu vahşet ve cinayetleri yapmasının altında bu recaat inancı vardır. Bize kin ve nefretleri vardır. Bizi kafir görüşleri vardır. Bugün bazı Şiilerin, bizim Türkiye'de Şiilerin uşaklığını yapanlar, işte İran, Suriye ve Irak'ta ehli sünnetle savaşmıyor, Amerikan köpekleriyle savaşıyor demelerin altında bu inanç, bu recaat inancı vardır kardeşlerim. Çünkü onlara göre biz kafiriz. Kafir olmaktan öte biz Allah'ın dinine ihanet edenler, dini tahrif edenler, Kur'an'ı tahrif edenler, sonra velayet hakkını sahab, Hazreti Ali ve Ehli Beytinden gasp edenleriz. Bize nasibi diyorlar. Nasibiler zaten diyor İmam e, Kaimleri, Mehdileri veya Deccalleri Nasibilerden intikam alacağını ve kanlarını helal kılacağını söylüyor. E bugün başımıza gelenin temelinde bu vardır. Bugün İran her Müslümanı Yezid gibi görüp saldırmasının arka planında intikam duygusu var. Onlara göre on ikinci İmam Samara şehrinde kayboldu. Bu yüzden kaybol, kaybolduğuna inandıkları yerde hele bir eşek, hala bir eşek bekletiyorlar. Kay, kaybolduğu dehlizden çıkacak, eşeğe binecek, gelecekte bütün bunları yapacak ve bütün hepsini kurtaracak. Sonra da biz ehli sünnetten intikam alacağına inanıyorlar. El-Askalani Ebu Hamid Akaidu Şia İskenderiye sayfa yirmi dörtte böyle bir kaide, bir ehli sünnet alimi bir Şia'nın ricaat inancını böyle tef, küçük taraf teferruatlı bir şekilde bize veriyor. Rafizilerde ricaat bid'atını çıkardılar ve şöyle diyorlar. En önde gelen meşhur imamlarından biri olan El-Mufid diyor ki onların e, bizim Buhari, İsmail El-Buhari neyse onların Mufid'i de odur. İmamiye pek çok ölülerin ricaat edeceklerini, dirilip tekrar geleceklerini, vücut bulacaklarını yani bu konuda ittifak etmiştir. El-Mufid Evliyaul Mekalat sayfa elli birde bunu bu şekilde açık ve net olarak söylüyor. Muhibbuddin El-Hatib rahmetullahi aleyh Hutulul Arida'da sayfa seksende şunu der. Bu inanç El-Kaim diye isimlendirdikleri imamların ahir zamanda geleceği inancıdır. Serbat'tan, Serbat kelimesinin anlamı bodrum demektir. Şiiler onun Samara kentinde on birinci imamlarının türbesinin altında bir bodrumda çıkacağına inanırlar. Çıkacağı gün bütün siyasi düşmanları boğazlayacak, hepsini öldürecek. Şia'yı çağlar boyu diğer fırkaların Şia'dan gasp ettiği bütün hakları, velayeti fakih, imamiye hakkı, hilafet hakkını hepsini onlara geri iade edeceğine inanır ve iddia ederler. Seyyid Mürtaza El-Mesail-u Nasriye'de Ebu Bekir ve Ömer Kaim dedikleri Mehdi yani on ikinci imamlar zamanda bir ağaca asılacak. Onların lanetinden ağaç kokuyup kuruyup dökülecek. El-Mufid Evliya-u Mekala sayfa doksan beşte. El-Meclisi Hakkul Yakin'de şöyle diyor. Yani bak bu ricat budur ha kardeşlerim. Bu adamlar Ehli sünnete bir kin üzerine bir din inşa etmişler. Ehli sünnete bir nefret üzerine bir din inşa etmişler. Sahabeye nefret ve kin üzerine bir din inşa etmişler. Sonra Ali Hamenei fetva vermiştir. Ebu Bekir, Ömer ve Osman, Ayşe, Hafsa'yı lanet okuyanlar, beddua edenler, sövenler, yapmayın, haramdır, vebaldır, günahtır diyorlar. Bizi de kandırıyor. Bizim gibi ahmak, ilimsiz cahiller de bunların laflarına kanıyor. Diyorlar ki ya siz iftira atıyorsunuz, Ehl-i Beyt Peygamberin namusuna dil uzatmaz. Ehl-i Beyt Ebu Bekir ve Ömer ve Osman'a bir kin gütmez. Onların sadece siyasi söylemleri vardır. Hayır abi, itikadi söylemleri de bu yöndedir. Ve onlara göre biz ehli sünnet ve cemaat kafiriz. Ama zahiren değil, batınen kafiriz. Yani zahiren kafirliğimler, kafirimiz, kafirliğimize ve küfürümüze hükmedecek olan merci Kaim Mehdi'dir. Ama onlara göre karşılarına silah eline alan ve güçleri varsa Suniler, Sunilerden silah alanlar da kafirdir. Onlarla savaşmak, onları öldürmek caizdir. O şekilde de davranıyorlar. Suriye ve Irak'ta bütün katliamların temelinde bu vardır. El-Meclisi Hakkul Yakin adlı kitabında Muhammed Bakır'dan naklettiği bir rivayette Mehdi ortaya çıktığı zaman müminlerin annesi Ayşe'ye Ayşe'yi diriltecek ve ona zina had cezası uygulayacak. İşte bu da onların ricat inancında olan bir kaidedir. Had cezası uygulayacak. El-Meclisi Biharul Envar adlı kitabında Ebu Basit'ten verdiği rivayette de biliyorsunuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kaim dedikleri, peygamberin varisi gördükleri on ikinci imam, yani İmam Asgar'ın oğlu kabul ettikleri ama İmam Asgar'ın da soyunun kuruduğunu, hiç evladının olmadığı da bütün siyer ve tarih kitaplarında zikredilir. Şia da bunu kabul ediyor. Yani aslında İmam Mehdi, Kaim Mehdi dedikleri on ikinci imam uyduruk bir imamdır. Doğruluğu yoktur. Hiçbir hakkında bilgi yoktur. Onu görmüş dört kişi vardır. dört yaşındayken Mehdi yer altına Serbat'ta Bodrum'a sığınmış. Babasının e, yani türbesinin altına girmiş. Daha o gün bugündür çıkmamış. Hala bir eşeği bekletiyorlar. Onun çıkacağını ve intikam alacağını iddia ediyorlar. İmamiye Rafizileri Zeydi Şiiler hakkında da görüşleri biz, biz ehl-i sünnete bakışlarıyla birebirdir. Rafizilerin hadislerinde baktığımız zaman şöyle hadisler görebilirsiniz. Şeyh Mufid el-İrşad kitabında der ki Ebu Carut, o da Ebu Cafer İmam Muhammed Bakır'dan uzun bir rivayet aktardı. İmam buyurdu ki Kaim Mehdi aleyhisselam zuhur ettiği zaman Kufe'ye gelecek. Silah kuşanıp Batriye olarak çağrılan on iki bin kişi onun karşısına çıkacaktır. Onlara diyecek ki geldiğin yere geri dön. Bizim Fatıma'nın çocuklarına ihtiyacımız yok. O aleyhisselam onları sonuncusunu da öldürene dek kılıçtan geçirecek. Sonra Kufe'yi Kufe'ye girecek. Orada da her şüpheci münafığı öldürecek ve onların kalelerini yerle bir edecek. O aleyhisselam Allah memnun olana dek onlar için savaşanları öldürecek diyor. Yani Mehdi aleyhisselam hiç küfürle, Amerika'yla, Rusya'yla, Çin'le, İsrail'le savaşmayacak, bizimle savaşacak. Sadece bizi katledecek. Bizi ve Zeydileri, Şafi, Hanifi, Maliki, Hanbeli ve Zeydi topluluğunu katledecek, kılıçtan geçirecek, merhamet etmeyecek, hepsini öldürecek. Yani sonra da IŞİD'i, IŞİD'i kötülüyor. Yani sizin sizin Kaim Mehdi'niz DAEŞ'in liderlerinden, DAEŞ'in en vahşi davranandan bile daha vahşi düşünüyor. Yani o eğer iktidara gelse vay bizim halimize, yani gerçekten bunların vasıf ve niteliklerini verdiğini bence Deccal'dan başka kimse değil. Zaten on ikinci imam dedikleri bir imam yok. İmam Askar'ın da evlatları olmamıştır. İmam Askar'ın evladı olmadığı halde yani e, bir üç dört tane yalancı, sahtekar, içkici adamın ortaya attığı bir, bir uyduruk hikaye üzerinden bir din inşa etmiş bunlar. Bir din inşa etmiş. Hatta Sefefi Şeyhülislam'ın meclisi Suniler kafir sayıyor. Ve bunu da fetvalarında açık olarak söylüyor. Bakın kardeşlerim, Miratul Ukul, Darul Kulubul İslami Tahran bin dört yüz dört, dördüncü beytte yüz doksan beşte şöyle, yüz doksan dörtte şöyle diyor. Ehli hilaf yani ehli sünnet ve cemaat ahirette kafir hükmündedirler. İşte bu kadar. Aslında yani Kur'an benim benim de benim de doğuda, Güneydoğu'da eskiden dostum olan, kardeşim olan ama bugün hiç utanmadan bana iftira atan eski arkadaşlarımdan da <laughs> bu inançta olan, hala Şia'ya ve İran'a sevgi duyan ama aslında Şia'nın onları kafir gördüğünden bir haber ahmaklar var. İşte hükmündedirler ve ebedi olarak cehennemde kalacaktır. Fakat bu dünyadaki hükümleri münafıklarınki gibidir. Ve birçok hükümde de Müslüman gibidirler. Necis değillerdir. Ve yani Sunilerin bazı dünyevi hükümleri de necis olmaması Şiilerin zorluk yaşamamalarından dolayıdır diyor. Yani zorluk yaşamamaları içindir. Çünkü Şiiler onlarla birlikte yaşamak zorundadırlar. Mehdi zuhur edince onların dünyevi hükümlerini de kafir hükmüne sokacak ve hepsini kılıçtan irtidat eden kafirler hükmünde öldürecek diyorlar kim? Kaim Mehdi zuhur ettiğinde ne'uzubillah vah bizim halimize, vallahi biz Suniler kaçacak delik arayalım. Eğer Eğer ayda Mars'ta bir böyle koloni kuracaksak bizim Sunilerin bir an önce buraları terk etmemiz lazım. Çünkü Deccal geldiğinde elbette önce ehli sünnet ve cemaati kılıçtan geçirecek, hepsini yok edecek. Mehdi, peki Mehdi'nin kılıçtan geçirdiği Betriya kimdir ki bu Keşşi'nin aktardığı rivayette Betriya grubu kim olduğunu açık ve net olarak kendi de söylüyor. Bak dikkat edin. Sa'd bin Cenah el-Keşi dedi ki Ali bin Muhammed el-Kumi bana Ahmed bin Muhammed bin İsa'dan, o da Hüseyin bin Said'den, o da Fudayl bin Eyyub'dan, o da Hüseyin bin Osman'dan, o da Sedir'den anlattı. Dedi ki Ebu Cafer İmam Muhammed Bakır yanıma, yanına gittim. Seleme bin Kuteyl ile beraber Kuteyl, Ebu Mikdad, Sabit el-Haddad, Salim bin Hafsa, Kesir el-Neva ve onlarla beraberdeki bir grup da İmam Aleyhisselam yanındaydılar. Ebu Cafer İmam Muhammed Bakır'ın kardeşi Zeyd bin Ali İmam ile birlikte idi. Onlar Ebu Cafer İmam Muhammed Bakır dediler ki biz Ali Hasan Hüseyin'i bizim velimiz kabul ediyor ve onların düşmanlarından kendimizi beri tutuyoruz.
İmam buyurdu ki evet bunu yapmalısınız. Daha sonra onlar dediler ki biz Ebu Bekir ve Ömer'in velimiz kabul et, ediyoruz. Bunun üzerine Zeyd bin Ali onlara bakarak şöyle dedi. Siz Fatma'dan beri misiniz? Bizim davamızı davamızı kast, kastınız. Allah da sizi kes, davamızı kestiniz. Allah da sizi kessin. O günden sonra onlar Batriye, onlar Teberra'dan ilişkisi kesenler olarak adlandırılmış. Bunlar Zeydi topluluğudur diyor. Keşfu Rical'da üçüncü ciltte iki yüz otuz altıda hadis dört yüz yirmi dokuzda, yani Mehdi Aleyhisselam gelince Batriya grubu Ebu Bekir Ömer'in halifeliğini kabul edenler hepsini katledecek, hepsini kılıçtan geçirecek. Dikkat ederseniz Salim bin Salim bin Ebu Hafsa şöyle demiştir. Ebu Cafer Hazreti Hüseyin'in torunu Muhammed Bakır ve oğlu Cafer Cafer-i Sadık Ebu Bekir ve Ömer hakkında ne düşündüğünü sordu. Şöyle dedi. O ey Salim, o ikisi sev. Onlar düşmanlarından uzaklaş, zira onlar hidayet imamlarıdır. İbn Asakir Tarihul Dimeşk'te iki yüz seksen beşte, El-Luzi Tenzihul Kemal'da seksende, Ez-Zehebi Siyerul Alimun Nübvela'da dört yüz ikide, Muhammed bin Fudayl'da Şii bir insandır ve kendisi diyor ki biz Muhammed, Ebu Cafer'e yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Muhammed bin Bakır ve o da oğlu Cafer-i Sadık'tan Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'in hükmünü sorduk. O da Salim'e diyor ki ben sordum Salim bin Ebi Hafsa, ben sordum dedi ki ey Salim o ikisini sev, onların düşmanlarından uzaklaş. Zira onlar hidayetin imamlarıdır. Bunu işte Muhammed Bakır İmam Cafer-i Sadık söylüyor. Bunu da ehl-i sünnet teyit ediyor. İmam Alusi diyor ki şayet sahabe-i kiram fazileti hakkında hiçbir ayet ve hadis gelmeseydi bile onların dinlerini yaşayabilmek için vatanlarından hicret etmeleri, sırf Allah'ın rızası için cihad, et, cihad etmeleri, Allah'ın dinine yardım etmeye çalışmaları ve bu uğurda can ve mallarını feda etmeleri, gerektiğinde babalarıyla çocuklarıyla karşı karşıya gelmeleri, dini yaşam konusunda bu kadar samimi olmaları, imanların bu kadar kuvvetli olması ve onların adil, güvenilir insanlar olduğunu, kendilerinden sonra gelen bütün insanlardan daha faziletli olduklarına itikad etmemiz için yeterli bir bilgi ve delildir diyor. Şihabuddin el-Alusi El-Ecvadul Irakiye Ela Dilul Luhariye sayfa otuz sekizde böyle diyor. Zeyd Şii alimi Caferiler Ammar, Ebu Zer el-Gıfari, Miktad bin Esved ve Selman-ı Faris'in kendilerinin Ali'nin imametini itikad ettikleri gibi selef olduklarını iddia ediyorlarsa o zaman onlar Şeyheyn'den Ebu Bekir ve Ömer'den beri olduklarını zahir etmemeleri yahut onlara seb etmedikleri gerekçesiyle Caferi Şiilerin yalancı olduklarını kanıtlamış olur, olmuş olmuyorlar mı? Ammar'ın Kufe'de, Selman'ın da Medain'de Ömer'in valisi olduğunu da görmüyorlar mı diyor.
Yani hani siz, size göre bunlar Hazreti Ebubekir ve Ömer'in hilafetini kabul etmemişlerdi. Bu Şii Zeydi alimi İbnül Mürteza, İmamiye, Caferi ve Şia mezhebinin alimleriyle şöyle bir reddiyede bulunmuş. Orada açıkça diyor siz yalancısınız, siz sahtekarsınız. Sizin ortaya attığınız inanç yalanlara, üçkağıtçılıklara dayanır. Eğer onların eğer dediğiniz gibi olsaydı Ammar, Ebu Zeri, Gıffari, Miktat bin Esved, Selman-i Farisi kendileri Ali'nin imametini itikad ettikleri gibi selefi, selefleri olduklarını iddia ediyorlarsa o zaman onlar Şeyhen, Ebu, Şeyheyn, Ebu Bekir ve Ömer'in beri olduklarını zahir etmeleri yahut yahut onlara sep et, sep yani onlara küfür etmeleri, hakaret etmeleri, düşmanlık etmeleri gere, gerekçesiyle Caferi Şiilerin yalancı olduğunu kanıtlamış olur. Ammar Kufe'de Selman'ın, bak Ammar Kufe'de Selman, Medain'de Ömer'in valisi olduklarını unuttular mı diyor.